Merhaba arkadaşlar. Çiriş kavurması yapacağız. 1 kilo çiriş aldım. Daha önceden güzelce yıkadım. Şu büyüklükte, parmak büyüklüğünde doğrayıp bir sıcak suda çok da haşlamadım. Bir iki tıkladı, kapattım altını, ezilmesini, böyle biraz diri kalsın diye. Onları süzgece koyup süzdükten sonra soğuttum. Soğuttuktan sonra avucumun içine koyarak içindeki fazla suyu sıktım. Dağıtmadan pişirdim. Biraz diri kalsın diye. Onları avucumla sıktıktan sonra tabağa ayırdım. Bir büyük boy soğan doğradım. Şöyle iri iri piyaz şeklinde doğradım. 3 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuzumuz var malzememiz. Yağ biraz sevdiği için bir çay kaşığı, bir çay bardağı dolusu yağ koydum ocağa. Önce soğanlarımızı kavuracağız. Çiriş soğanı da yağı da yumurtayı da seven bir bitki. Dağ bitkisi olduğu için şifa kaynağı. Böreği yapılır, çorbası yapılır. Biz bilhassa ayran aşına katarız. Burgul pilavını yaparız. Şilesini yaparız. Kavurmasını da ayrı yaparız. Tuzla pul biberini de üstüne ekleyeceğim. Soğanlarım öldükten sonra çıkaracağım. Yumurtasını kıracağım. Yumurtasını da çıkarıp tekrar çirişi ekleyeceğim. Çirişi biraz kavurduktan sonra yumurtasını da onları da karıştıracağım. Yani bir arada dağılmasını istemiyorum. İçinde birkaç tane de kalsa da mahsur yok. Soğanları kavurduğum yağın içine şu çırptığım 3 tane yumurtam vardı. Yumurta hafif kabardıktan sonra, şu şekil kabardıktan sonra karıştıracağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde pişirdim. Çok da güzel kabardı. Onları da çıkaracağım. Çirişlerimi şöyle elimle ufalayacağım içine. Bunu da birkaç dakika böyle bu şekilde soteleyip sonra yumurtasını, kavurduğum soğanları ekleyeceğim. Kavurduğum soğanla yumurtamı da tekrar ekleyeceğim. Pişirdiğim yumurtalarımı da katayım. Deneyip yapıp yiyen herkese afiyet olsun arkadaşlar.